Merhabalar, Sabahattin Kudret Aksal'ın yazmış olduğu Ev ve Ölü adlı hikayeyi seslendireceğim şimdi sizler için. 1928 yılında Beşiktaş'ta bir akaret evinde oturuyorduk. Güzdü. Birkaç gün önce Cumhuriyet Bayramı büyük şenliklerle kutlanmıştı. Evimizin önünden sabahleyin asker, gece fener alayları geçmişti. Pencereden izlemiştim. Askerlerin o zaman tramvay caddesi dediğimiz Dolmabahçe'yi Beşiktaş'tan geçerek Ortaköy'e bağlayan ana caddede yittiğini görmüştüm. Fener alayları Vişnezade'ye doğru çıkmışlardı. Harf devrimi yaz sonunda uygulanmaya konmuştu. İlkokulun 3. sınıfındaydı. Bir çocuk için sorundu bu. Yazı değişmişti. Öğretmen de tatilden yararlanmak isteyerek ağır ödev yüklemişti. Bu nedenle caddelerdeki o coşkun akışa kitaplarımla defterlerimi yığdığım masayla pencere arasında mekik dokuyarak katılabilmiştim. Bayram geçince alaylar, geçit törenleri durulmuş, taklar sökülmüştü. Günlük yaşamımıza dönmüştük. Evimizin odaları yüksek tavanlı, çok beyaz badanalıydı. Çıplak bir ampul bol ışık yağdırıyordu. O akşam yine ödevlerime gömülmüştüm. Bizimkilerin bir bölümü, büyük annem, annem, küçük dayım, oldukça geniş sayılabilecek odanın benden uzak bir yerine oturmuşlar, küçük seslerle konuşuyorlardı. Biraz aklım erdiğinde onları ailenin çekirdeği gibi görecektim. Siyasal deyimlerle senli benli olduğum daha uzak bir zamanda da iç kabinesi ailenin diyecektim. Bir hayli de kalabalıktık. Üye sayısı küçümsenmeyecek bu topluluk büyük annemi, annemi, büyük dayımla küçük dayımı, yengelerimi, bir de Rumeli'den getirdikleri bir kızı, abla yerine koyduğum İffet'i ve beni içeriyordu. Büyük dayımın ailemin çekirdeğinin dışında tutulmasının nedeni geçirdiği ruhsal rahatsızlık olmalıydı. Bu ruhsal rahatsızlığın da araya koyduğu yine ondan kaynaklanan şeker renk hava. Şimdi o bir suskunluk simgesi gibiydi. Oysa eskiden öyle değilmiş. O denli çok konuşurmuş ki kardeşleri yeter artık abi kalbin yorulacak derlermiş. Yengelerimin ise hep yüzeyde tutulmalarına özen gösterildi. Ne de olsa onlar gelindi. İffet bile daha içtenlikle benimsendi. Rumeliliydi ailem. Birinci Dünya Savaşı'ndan önce konukluğa gelmişler, dönememişler. O zamanın Rumeli göçmenlerinin gözlerinde mahzun fenerler yanar, sanki görünmeyen bir el akşamdan geceye sarktıkça o fenerlerin ışığını daha da kısardı. Tedirgin, söylesem mi söylemesem mi gibi bir edayla konuşurlardı. Şimdi de öyle konuşuyorlardı. Kulak kabartmıştım. Alacakları bir evden söz ediyorlardı. Kaparo sözcüğü geçiyordu ikide bir. 3000'den aşağı inmiyor diyorlardı. Sokağın elektriği varmış, evin yokmuş. Annem bağlatalım diyordu. Kolaylığı var, bir düğmeyi çevirmek olup olacağı. Gerektiğince yakılacak. Duruyor, sonra ekliyordu.
Alıştık da burada. Küçük dayım alacağız diye yanıtlıyordu. Demek bir ev alacak, kiradan çıkacaktık. O gece yeni evimizin nerede olduğunu sormadım. Bu değişiklikten etkilenmedim de. Ödevimi bitirince yatıp uyudum. Ertesi günü öğrendim. Bu ev Ihlamur'a doğru giden Şair Nedim Caddesi'ni kesen sokaklardan birindeymiş. Orta Bahçe'ye yakınmış. Orta Bahçe neresiydi bilmiyordum ki. 3,5 katlıymış. Buçuğunu da söylüyorlardı. 3,5 katlı diyorlardı. Harap olduğunu da duydum. Boyatacaklarmış tahiniye. Odaları tavanı filiz rengi, kapıları maun öykünmesi olacakmış. Tulumba onarılacak, sarnıç tez elden temizlettirilecekmiş. Büyük annem sıçan ölüleri olmasın sarnıçta diye tutturmuştu. Annemin kaygısı ise benim okula nasıl gidip geleceğimdi. Yerindeydi annemin tedirginliği. Şimdiki okulum oturduğumuz evin karşısında başka bir akaret yapısındaydı. Yolu da bozukmuş yeni evin. Ne Arnavut kaldırımı ne de parke, koca çukurların oluştuğu toprak bir yolmuş. Kısa süre sonra yolun o halini görecektim. Yine de görecektim ki arabalar dolusu kum yığmışlar yer yer. Kesme taşlarda birkaç bölümde dağlar gibi duruyor. Anlaşılıyor ki yol yapacaklardı. Nitekim yapıldı da. Şimdi İstanbul'un bir yolunun eski halini anımsamak ne güzel. Sonra taşındık. Nasıl taşındık anımsamıyorum. Eziyete bağlı işler hep benim uzağımda gerçekleşti. Bildiğim şudur. Boya kokan bir evde bir gece çok rahatsız uyudum. Ertesi sabahta bozuk kaldırımlarına kum serpilmiş başka bir yoldan gittim okula. Huysuzlandım. Kedilerin en sevdiğim huyu, uygarlığın başlıca koşullarından biri olan yerleşme duygusunu benimsemeleridir. Bu hayvancıklar yeni bir eve taşındılar mı duramazlar. Ne yapıp edip eski yerlerine kaçmanın bir yolunu bulurlar. Belki de bunun için nerede bir kedi görsem durup bakmadan edemiyorum. Birkaç gün sonra da anneme ne boya kokusu ne de uzak yolu okulun diyordum. Başka bir şey var bana dokunan bu evde. Annemse alışacağız diye yanıtlıyordu beni. Belki de büsbütün boşuna değildi dediği. Zamanla yerleşiyorduk. Eşya iyi kötü yerini buldu. Koltuk, kanepe, masa, iskemle eksik de olsa bir uyuşumla buluştu. Ama bir evin yerleşmesi eşyanın yerli yerine oturmasından çok ötede bir olaydır. Unutmamalı. Hele bizim gibi kalabalık bir aile için bu büsbütün böyleydi. Eşyanın başımıza açtığı sorundan sonra bu sorun da çözüldü. Büyük dayımla büyük yengemi yukarıdaki odaya kapattık. Biraz da şaka kokmalı bu sözüm. Onların da kimsenin yüzünü görmek istemedikleri için bu yeğlemeyi yaptıkları en azından gerçeğin yarısıdır. Sadece beni istediler. Sonsuz bağlı kaldılar hep. Küçük dayımla küçük yengeme karşı oda verildi. Ama söylemeye gerek yok. Küçük dayım üçlü çekirdeğin bir üyesi olduğu için bahçeye bakan bizim odanın, büyük annemle annemin ve benim kalacağım odanın adamı oldu daha çok.
Arada şunu da söyleyeceğim ki üçlü çekirdek deyimi bir hayli yanlış. Çekirdeğin bir dördüncü üyesi vardı ki teyzemdi o da. Kocasıyla başka bir kentte oturduğu için 2-3 ayda bir, bir haftalığına konukluğa gelirdi. O sürede oturumların tartışmasız başkanıysa oydu. Ama yerleşmek odanın insanlara ayrılmasıyla da bitmez. Son aşama. O evin insanlarının hava boşluğundaki yerlerini, kıyı köşelerini bulmalarıdır. Öyle ki boş bir koltuk sürekli oturanını anımsattığı zaman yerleşme tümlenmiş olacaktır. Bu anlamda da yerleşmiştik. Yine de eğreti bir yerleşmeydi bu. Oturması için bir sallantıyı bekliyordu. Coğrafyamı tanımak istedim. Önce İffet'in yerleştiği çatı katından başladım işe. Az basık tavanıyla 2,5 odayla kocaman bir sofayı, bir de iki terası içeren o saydam boşluk bugünkü çatı katlarıyla oranlansa tam kat yerine geçerdi. Evin alınacağı günlerde sözü geçen buçuk kat bu kat mıydı yoksa aşağıdaki izbeyi, mutfağı, bir yemek odasını kapsayan kat mı? Bugün de bilmiyorum. Limonla oyulmuş duru sarı tahtalar yaz boyunca emdikleri güneşin kokusunu koktular. Sokağı tanıdım sonra. Orta bahçenin ara yollarını, çıkmazlarını, Davut'un bostanının kıyılarını, biraz daha açılsam Ihlamur'un kokulu deresine varacaktım. Öbür yönde boğuk sokakları, Şenlik dedenin sarhoşlar gibi dik duramayan evler, akmayan çeşmeler, bir semti şimdi bir dünyayı ayırır gibi ayıran, kış yaz sarmaşıkla kaplı çok dik, yüksek duvarı, Valide çeşmesinin bıçkınları, külhanları yeni bir değişik sınırdı. Yığınla sokak gördümse de en çok sokağımızı sevdim. En küçük bir kuşkuya düşmeden diyebilirim ki o sokağı bana sevdiren komşularımızın adları oldu. Şimdi adlarını sayacağım insanlarla sarılmıştı o ev ve o adlarla simgesel bir iletişim içinde olduğu su götürmez bir gerçekti. Bir üçgendi ki bu, usa sığmaz bir büyü yaratmasın. Olanaksızdı. Sadece adlar mı? O adların ardına çekilmiş insanlar da öyleydi. Adlarla sahipleri arasında bunca koşutluk daha görmedim. Ortaöğretim kurumlarımızdan birinde saygın bir öğretmen olan o zarif Esrar Bey, yaşamı boyunca gün kavuşmadan annesi Elmas Hanım'ın gölgesine koştu hep. Bir günde bu kaba dünyaya dayanamayarak kendini yüklükte vurdu. Üçgenin öbür ucunda oturan Seyide Hanım'ın oğlu dik kolalı yakalı, Avrupa malı ipek kravatlı, rölöve şapkalı, hiç gülmeyen, melek yüzlü Şahsuvar Bey Cumhuriyet'in ilk bankalarının alçak gönüllü bir şubesinde küçük bir memurdu. Rugan iskarpinlerine toz düşürmemek için Arnavut kaldırımlı sokağımızda taştan taşa basarak yürürdü. Kazara sokakta bir gün ona bir İngiliz rastlasa, "Lordum" diye selamlayıp o geçinceye dek kaldırımın bir ucunda duracağı kuşkusuzdu. Karşı komşumuz Peasant Hanım düş müydü, gerçek miydi kestiremezdiniz.
Güz ortalığa bıraktığı ufak tefek kokularını da toplayıp gitti. Boğaz'dan Beşiktaş'ın içlerine doğru üfürdüğü toz kokusu duyulmaz oldu. 1929 kışı bizim eve yerleştiğimizden daha kısa sürede haftalarca kalkmamak üzere İstanbul'a yerleşti. Karın sokak kapımızı eşikten başlayarak 3'te 2'sine dek kapladığı günler oldu. Kağıtlı camlarımız, kapılara astığımız cicimler kâr etmedi. Sobayı günde 5 kez yakmaya başladık. Okullar aralıklı sürelerle tatile girdiler. Eve kapanmak zorunda kaldım. O günlerde bu yeni eve kendimi yabancı saydığımı bir kez daha gördüm. Bu bende başlayıp bende biten bir duygu değildi. Onların da yüzlerinde süre giden yadsımayı görüp ezikliğe düştüm. Belli etmemeye çalışıyordum. O günlerin çoğunu büyük dayımın odasında geçirdim. Oku diyordu bana. Romanını oku. Cebimden dürülmüş kağıtlarımı çıkarıp saçma sapan yazılarımı okuyordum. Bak diyordu. Çok düzenli senin yazıların. Şaşırtmıyor insanı. O adam var ya, arabaya en yakın kapıdan girmemeli. Atların önünden dolaşıp öbür kapıdan girsin. Yazı dolambaçlı olmalı biraz. Susuyor, küçük dayımı kastederek aşağıdaki bu kadarını da yazamaz diye ekliyordu. Dakikalar geçiyordu. Karşılıklı bakışıyorduk. Kapının iki yanındaki iki yüklüğün arası boşluktu. Bir gün buraya perde gerip karagöz oynatacağım diyordum. Oynat ya diyordu. Neden oynatmayasın? Büyük yengem namazını kesip selam veriyor, bana gülümsüyordu. Ah diyordu. Büyük dayım sonra sen 5-10 yaşına gelene dek ben ölmeyeyim. Başka bir şey istemem. Sana öğreteceğim o denli çok şey var ki. Ne diye soruyordum. Çok diyordu. Kelam, nücum, fıkıh. Pek meraklı bir hattatın yine o denli özenli yazısıyla defterler doldurmuştu. Karşıdaki çekmecenin gözlerinde duran o defterleri biliyordum. Kar üstüne kar yağıyordu. Korkunç sıkılıyordum. Anneme o evde olsaydık böyle sıkılmazdık dedim. Annem benden birkaç yaş büyük bir akraba çocuğunu yatıya çağırdı. Ona bayılırdım. Mart'ın biriydi. Sırtına binip odada bir tur attırdım. Bugün ilk yaz, Mart'ın biri kar kesilecek, yağmayacak artık diye bağırıp durdum. Güneş göründü görünmedi, hemen buluta çekildi. Kar bir kez daha olanca hızıyla bastırdı. Mart'ın 10'undan sonra tavsadı ancak ayın sonuna doğru İstanbul tümüyle temizlendi. Arsalardan salınmış pek uzun ipli uçurtmalar göründü gökyüzünde. Kalabalıklar sokakları doldurdu. İlk yaz biraz yaşlanınca çekilmez olur. Eskimiş peynir kokar. O yılda öyle oldu. Dört gözle gerçek yazı bekledim. Gelmekte gecikmedi. Haziran başlarında havalar oturmuştu. Akşamları hava rüzgarlıysa bir de lodos eserse çarşıdan kopan satıcı sesleri Beşiktaş içlerine yansır, orada dağılırdı. Güzün olduğu gibi yine öyleydi. Nereden gelmişse gelmiş karışımlı ayırt edilmez çiçek kokuları ara sokaklara dek sokulmuştu.
Düşünün bir kez, o güneş görmez, ağaçsız, bitkisiz sokaklarda birkaç akşam ateş böceği gördüm. Kısa süre sonra teyzem eniştemle gelip beni aldı, evine götürdü. Yazı başka ilde geçirdim. Eylül sonunda okulların açılmasından bir gün önce döndük. Ev bana dayanılmaz kerte değişik, soğuk ve mahzun göründü. Sanki küçük güz yonuları her odanın ortasında bağdaş kurmuştu. Büyük annemin başında çatkı, annemin yüzü o ama o değil. Küçük dayım konuşmuyor, bir göçmen suskunluğu vardı onlarda. Bu suskunlukları onu da aşmıştı. Ampul o denli parlamıyor, filiz rengine boyanmış tavanın rengi biraz atmış mı ne, maun öykünmesi, kapılar karanlık. Bir fiskostur gidiyor. Tadı tuzu kaçmış bir yemekten sonra önde büyük annem, arkasında teyzem, onun da arkasında küçük dayım yukarıya çıktılar. Çok şaşırdım. Annem benimle kalmıştı. Yüzüne baktım. Büyük dayın biraz rahatsız da dedi. Barıştılar mı? Konuşuyorlar mı diye sordum. Gözleri nemli. Evet dedi. Ben de gideceğim diye davrandım. Sen gitme dedi. Ne şaşırtıcı. Yalnız benim girebildiğim odaya şimdi ben sokulmuyordum. Çok kalmadılar. İndiler aşağı. Yine aynı sırayla odaya girdiler. Çekirdek üçgen bu kez teyzemle birlikte dörtgen olarak toplandı. Küçük seslerle konuştular yine. Bu kez huylarından da öte bir tutumla, kararlılıkla bana duyurmamak amacıyla böyle konuştukları çok belliydi. Başkan teyzemdi kuşkusuz. Büyük yetenekle oturumu yönetiyordu. Ünlü bir deyimini duydum. Ben beğenmedim diyordu. Ne çok kullanırdı bu sözü. Hangi hastayı görse ben beğenmedim derdi. Çok geçmeden ölürdü o da. Teyzemin ağzından bu cümleyi bu akşam duymak beni çökertti. Başkası olsa neler yapmazdım. Büyük bir doktor getirmek gerekiyor diye sürdürdü konuşmasını. Karar da öyle bağlandı. Ertesi gün okuldan döndüğümde isteğimi yineledim. Ben yukarıya çıkacağım. Annem yine hayır dedi. Ben de hayır dedim. Çıkacağım. Teyzem çıksın dedi. Ama girmesin. Kapıdan baksın. Annem boynunu büktü. Ben de bu anlaşmaya uydum. Birlikte çıktık. Annem kapıyı açtı. Büyük yengem koşup beni öptü. Büyük bir yatak gördüm odanın ortasında. Ondan da büyük bir yorgan. Başka bir şey görmemiştim. Büyük dayım o denli küçülmüş müydü ki göze görünmez olmuştu. Şaşkın, onulmaz bir yıkımla aşağı indim. O akşam büyük doktor da geldi. Küçük dayım bir taksiyle gidip almıştı onu. Şimdi elinde çantasıyla kapıdan giriyordu. Hastayı gördükten sonra hasta sahibiyle kısa konuştu. Azıcık umudu da birlikte götürdü.
O geceyi izleyen günlerde birkaç akrabamız geldi. Hastayı gördükten sonra bizimkilerle aralarında kısa konuşmalar oldu. Annemle teyzem umudumuzu tümden yitirdik dediklerinde onlar gözlerini duvarlara saklayarak nasıl söz o, dağlara taşlara diye karşılık veriyorlardı. Bu son doktorun gelmesinden sonra umut yitince evin içinde daha doğal rüzgarlar esti esebildiğince. En dayanıklı görüneni de büyükannem oldu. Yaşlıların bu türden yıkımlara gençlere göre bağışık olduklarını bilmiyordum o zamanlar. Çok şaşırmıştım. Birkaç hafta hızla geçti. Bir gün okuldan döndüğümde o gece benim bir akraba evinde kalmam gerektiği söylendi bana. Bir sokak ötedeki 4 erkek kardeşin de arkadaşım olduğu bir eve gönderildim. Onlardan biri de o karlı kışta sırtına binerek ilk yazı kutladığım çocuktu. Beni oyalamaya çalıştılar. Geç vakit yağmur yağdı. Üşüdüğümü söyledim. Saç sobayı yaktılar. Çok hoşuma gitti. Ertesi gün okul dönüşü yine o eve geldim. Birkaç saat sonra evden haber geldi. Beni çağırıyorlardı. Taşlıkta aşağı katın merdivenlerini ayıran camlı kapının önünde teyzemi gördüm. Öldü mü diye sordum. Evet dedi. Ölmüş, gömülmüştü bile. Kapıya tutunarak, niçin öldü? Ben onu çok seviyordum diye ağladım. Bütün odalar taşarcasına kalabalıktı. Hiç kimsenin yüzüne bakmadım. Gözlerim tavana, duvarlara, kapılara takılı kaldı. Evden ölü çıkınca ev biraz daha bizim olmuştu. Sabahattin Kudret Aksal'ın yazmış olduğu Ev ve Ölü adlı hikayeyi seslendirdim sizler için. Bir başka hikaye seslendirmesinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.